Selamlar bilarda sevenler. Evet, yeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bu videomuzda hesap tanıtımı yapacağız. Bu görmüş olduğunuz hesap sattıktır arkadaşlar. Çip fiyatına verilecek. Hemen şu şekilde istekalarımızı da gösterelim. Hesapta bir tane max istekamız var. Ondan sonra da bir B çip var. Birkaç tane de oyun atıp sonlandıracağız abi videoyu. Arkadaşlar videoya katılanlar like yorum yapmayı unutmayınız. Like yorum yapanların arasından bir kişiye de böyle bir tane hesap hediye edeceğiz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Like'a yorumlara yükleniyoruz. Bu arada şu an siz çok şanslı kişisiniz. Niye derseniz sekiz Ball Pool oyuncusunun dünya genelindeki en yakışıklı oyuncusunun şu an videosunu izliyorsunuz arkadaşlar. Dur abi şuradan bir geçek bakalım. Şu hesap, şunu hemen bir maxlayalım. Ondan sonra bir tane Mumbai atarız abi. Diğer masalarda çok hile çıkıyor. Oyun zaten almış başını gitmiş lan hileden. Allah belanızı kaldırsın lan. Bir şekil bir hile geliyorsunuz abi. Bir şekil bir hilesiniz lan. Neyse buna şükür kurban olduğum Allah at arabası kazası yaşatmasın. Videoya like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Efsane bir şekilde yayınlara YouTube'dan devam ediyoruz arkadaşlar. Şunu hemen hızlı bir şekilde geçelim abi. Yürü git lan. Evet arkadaşlar, şu an bir tane atlamamız kaldı. Bunu atladığımız zaman istekamız max oluyor. Evet, istekamız max oldu. Verilecek bütün hesaplar bu şekilde max olacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, şimdi oyunumuza geçiyoruz. Haydi bismillah diyoruz. Bu, bu arada yüzükleri falan gösterelim arkadaşlar. Bu hesabımız miniclip hesabıdır. Bilginiz olsun. Haydi bismillah diyor. Even açılış bendeyse seni haşat ettim Even. Açılış bizde değil. Seçenekler diye şuradan ekran nişan almak, vurmak için dokunu kapat, nişan tekeri. Ayarlarımızı da yaptık. Abi şöyle bir hemen hesabımıza geçek bir tanıtalım. Arkadaşlar üç tane Mumbai yüzüğümüz var. Başka da bir şeyimiz yok. Las Vegas falan var. Hesabı alan kişi bunları dahilinde yapabilirler. Evet Even'cim el versene lan. Düldül. Nasılsınız arkadaşlar? Ben özlediniz mi ya? Uzun zamandır YouTube'da fazla yoktum. Artık güncel güncel gelmeye devam ediyoruz abi. Bu arada çip fiyatlarına falan aşırı derecede düşüklü, düşüş gel yaşandı çip fiyatlarında. Çip satın almak isteyenler de bizim kafamızın üzerinde bulunan WhatsApp numaramızdan ulaşabilirler. Ayrıca TikTok hesabımız da vardır. Yorumlara bırakmış olduğum Instagram, TikTok, onları takip edin arkadaşlar. Oralardan da iletişime geçebilirsiniz. Rakipçiyim el versen sen aşağı ederim lan. Düldül versene lan el.
Birazdan verir, çok gitmez. Hadi bakalım Even acaba yapabilecek misin bu işi? Allah belanı versin lan Even. Vuruyorum vuruyorum bir şekilde bir atışları geliyor hele. Neyse fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Bir tane oyun oynar çıkarız abi. Geri dönüşümüzün seviyesine like yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. See you later. Ah, bunu ördü la ama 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 ah, görüş de gitti. Oh oh oh. Sen sana aşağı ettim. Yavur doğru. Ha girer girer. At girer girer at. Atsana lan. Girer. Oh ama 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 ah, siyah da at. Puh, siyah da girmedi la. Vay düldül vay. Acaba da nasıl söyleyeceksin? Abi bu ne lan? İstehayı seç. Abi şunları hemen hızlı bir şekilde bitirelim. Arkadaşlar oyunda top dağılımı gerçekten çok önemli. Ee, oyun zaten aşırı derecede hilelerle dolmuş. Top dağılımını güzel yaparsanız olumlu sonuçlar elde edersiniz. Açılışı yapıp el vermemeye çalışın arkadaşlar. El verdiğiniz anda sonuç X. Haydi lan even. Even olmasın oyunu terk ederim lan. Abi dönüşümüzün şerefine videoya like yorum yapmayı unutmayınız. Hızlı bir şekilde yayınlarımıza kaldığımız yerden YouTube'da devam edeceğiz. Şu anda zaten video izliyorsundur. Büyük bir ihtimalle yayındayımdır YouTube'da. Artık görüntülü sohbet, yayın. Bu arada WhatsApp grubumuza da davetlisiniz. Gelebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun abi. Bomba gibi geliyoruz lan. Çığ gibi geliyoruz. Ben falsoyu bir ileri bir geri kullanıyorum arkadaşlar. Başka bir şey yapmıyorum. Bana yetiyor abi. Ben top dağılımını güzel yapıyorum. Ee, genelde el vermeden çıkıyoruz. Açılışlar olduğunda beyaz top girmediğinde çok nadir el verebiliyoruz tabii ki de. Abi ne beni bekle diyorsun abi sen? Even ne beni bekle diyorsun lan? Arkadaşlar söylemiş olduğum gibi bir kişiye bu hesaplardan hediye edeceğiz. Kalp yorum yapmayı unutmayınız. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bir kişiye bir kişiye hediye edeceğiz arkadaşlar. Buraya kadar izlediysen kalp yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bol şans. See you later. Al o zaman. Görüşürüz bebeğim. See you later. Arkaya mukayyet ol. Arkayı dağıttırma. Aslan parçası. Hesabımız bu şekilde arkadaşlar. Ee, küçük bir meblağ üzerinde satılıktır. Hesaplarımızdan çoktur. Bilginiz olsun. Ee, şimdiden alıcılarına hayırlı olsun. Sizler seviyoruz. Abi şuradan istekalarımıza neye bakalım. Dolarlar falan da yerinde.
Bunlara girdik mi çıkamak abi. otuz sekiz tane şeyiniz var. Abi bir tane e, bunu alacak kişi bir tane dolar paketi yükledim mi işlem tamam. Bu arada bir hafta sonra isimlerinizi de değiştirebilirsiniz. Miniclip hesabıdır. Facebook'unuza taşınarak otomatik olarak hesabınızı sizin adınıza taşırız ve size ait olur arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizleri seviyoruz. Bol şans. See you later. Görüşmek üzere. Şöyle bir her zamanki gibi bir kapanış yapıyoruz.